Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videonun başlığı belki birçoğunuza clickbait gibi gelebilecek fakat hiçbir şekilde clickbait değil. Videonun başlığında gerçekten eğer ki bizden kuş almayı düşünmeyen arkadaşlar arasındaysanız bu videoyu hiç izlemenize gerek yok. Çünkü bu video benden kuş almak isteyen arkadaşlar için özel çekildi. Hani zamanınızı almamak için herhangi bir kuşlar hakkında detaylı bilgiler şunlar vermeyeceğim. Sadece satış üzerine ve verdiğimiz emeğin üzerine birkaç konuşma yapacağım. Kimlere kuş satacağımı bunları detaylı bir şekilde anlatacağım sizlere. Ve ayrıyetten kuş bakımının ne kadar zor olduğunu, fiyatlar konusunda da birkaç açıklama, güncelleme getireceğim arkadaşlar. Öncelikle bunu çekmemin nedenlerinden bir tanesi birkaç saattir kuşların üretimhanede kafeslerini, suluklarını genel olarak yani açıkçası genel temizliğini yapıyordum. Sularını temizledim. Hatta sularını temizledikten sonra bir canlı yayın yapmıştım. Kısa bir canlı yayın. Sonrasında canlı yayını kapatmam gerekiyordu. Çünkü temizliğe devam etmem gerekiyor ve hava kararmaya başlamıştı. Temizliğe devam ederken suları değiştirdikten sonraki süreçte birkaç saat içerisinde toplamında sadece yemlikleri, altlıklarını temizledim, eledim. Yeni yemlerini doldurdum. Temizlik halen yapamadım. Altlıkları halen daha kirli, onları temizleyeceğim. Fakat yerleri süpürürken sizlere bunu da göstermek istedim. Burada gördüğünüz arkadaşlar yem kabukları, elediğimiz yem kabukları ve kuşların yemleri dağıttıkları yenilmemiş, yani daha halen kabuğu üzerinde olan yemlerimiz var. Sadece kabuk değil yani içerisinde yem de var. Fakat yemleri altlıklara döktükleri ve yerlere döktükleri için tekrardan biz buradaki yemi eleyip kuşlara vermiyoruz. Elimizden geldiğince bakın burada kovamız var. Kovamızın kapağı kapalı. Yemlerimiz burada, hiçbir şekilde toz girmiyor, su girmiyor. Temiz bir şekilde. Bu arada arkadaşlar bu dişiden gerçekten nefret etmeye başladım. Hani şimdi çoğu kişi hayvansever diyecek ki hayırdır kuş mu ayırıyorsun falan. Yani hareketleri hiç hoşuma gitmiyor ve büyük ihtimal bu bir sıkıntı yaratacak gibi geliyor bana. Yavrularda belki çiftleşirlerse yumurtada veya yavruda sıkıntı yaratacak gibi çok çingene tipli bir hayvan. Bu devamlı böyle bu hareketleri yapıyor ve birkaç gündür bunu görüyorum, biraz gıcık oldum yani buna. <laughs> Pek yani kendini sevdirmiyor. Eminim yani kim sahiplense bu kuştan belli bir süre sonrasında böyle bir hafiften gıcık kapabilir. Konumuza dönelim tekrardan. Uzun bir video olacak arkadaşlar. Fakat gerçekten kuş almak istiyorsanız arkadaşlar mutlaka bu videoyu sonuna kadar izleyin ki sıkıntıyı ileriki süreçlerde yaşamayalım.
Çünkü insanlara belli bir yere kadar bir şeyler anlatabiliyorum. Fakat bir videoda genel olarak neler yaptığımızı, fiyatlarımızın neler olduğunu daha detaylı bir şekilde herkese, en azından soran arkadaşlara daha kolay bir şekilde ulaştırırız diye bir video çekmek istedim. Görüyorsunuz, zararımız var mı? Var. Şimdi biz bu eleyip tekrardan yeme alabilir miyiz? Hatta istesem yıkarım, kuruturum. Tekrardan veririm. Fakat riski almak istemiyorum. Yani bizim aldığımız 25 kiloluk bir yemin, emin olun belki size abartı gelir ama 5 kilosu zaten böyle ziyan oluyor. 20 kiloya hatta biz şöyle söyleyeyim, çuvallar 25 kilo dışarıda satılan ve uygun. Fakat biz marka çuval alıyoruz 20 kiloya ve emin olun 180 TL'ye alıyoruz biz şu an 20 kiloluk olanı. 25 kilo dışarıdan alsak toptancıdan daha uygunu alırım. Fakat marka kaliteli olduğu için, yemleri temiz olduğu için ve yıllardır kullandığım için pahalı olsun, en azından kuşlar için daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Çünkü yemler kuşlar için gerçekten çok önemli bir besin, gıda. Her şeyin iyisini vermek sağlık açısından gıda olarak en faydalısıdır. Yani görüyorsunuz, zarar ediyoruz. Eğer ki uyguna bir şeyler vermeye çalışsak ki şöyle söyleyeyim, benim şu an verdiğim kuşların fiyatları piyasa fiyatlarından, hatta belki birçok şehir dışında Adana'daki piyasa fiyatından biraz daha uyguna veriyorum hatta. Şehir dışından da daha çok çok uyguna veriyoruz kuşları. Fiyat söylemeyeceğim çünkü şöyle bir durum var arkadaşlar. Fiyat öğrenmek istiyorsanız Instagram adresimizden bize ulaşabilirsiniz. Oradan sizlere fiyat bilgisi veririz. Fakat ben bir videoda fiyat belirttiğim zaman ileriki süreçlerde kuş piyasasında zam geldiğinde ve eski videomuzu izleyen arkadaşlar ya bu fiyat diyordunuz ne oldu diyor ki aradan aylar yıllar geçiyor. Kuşlar da fiyatları sabit durmuyor arkadaşlar. Yemler, ilaçlar, şu bu ekonomi ne kadar zamlanırsa ekonomi üzerinde kuşlarda da haliyle zamlanma oluyor. Çünkü üretici veya pet shop aldığı yemler, kuşu beslerken ki aldığı ürünler pahalanırsa mecburen zarar etmemek için kuşlara fiyat yükseltebiliyorlar. Ben de piyasaya bakıyorum. Piyasada birçok kuşa göre çok çok sağlıklı, iyi kuşları daha uyguna elimden geldiğince vermeye çalışıyorum. Ha, birçoğunuza pahalı gelebilir. Kuş piyasasında şunu söylüyorum ben. Eğer ki kuş almak istiyorsanız ve Facebook kullanıyorsanız yaşadığınız şehrin Facebook gruplarına bakın, kuş gruplarına bakın. Belki sizin gibi Evde besleyen bir arkadaş kuşa bakmak zorunda artık bakamıyordur. Satmak zorundadır. Uygun fiyata verir. Çünkü üretici değildir. Bu işin satıcısı değildir. Ticaretini yapmıyordur. 50-100 TL onun için pek bir şey ifade etmiyordur. O yüzden bulabilirsiniz de. Yani illa bizden alın şöyle ya da şundan alın demiyorum ben. İyi araştırın. Bizden alırken de iyi bakın. Ki zaten ben şehir dışına gönderim yaparken şöyle bir durum olacak. Yavruları yem kırdıktan sonra bakın şurada yavrumuzu görüyorsunuz. Yem kırıyor. O ayırdık. Ayrı bir kafese koydum. Gözlemliyorum. Birkaç günde ayrı tek bir kafes içerisinde hareketlerini gözlemliyorum. Bakın sağlık konusunda hiçbir sıkıntısı yok. Çok hareketli. Yemini yiyor, suyunu içiyor. Yani 2-3 gündür zaten 2 gündür ayrı. Herhangi bir sıkıntısı yok. Ben bunun videosunu da göndereceğim gün kutuya katarken çekeceğim. Sahiplendirdiğimiz kişiye videosunu yollayacağım. Ayrıca ondan sonra otogarda da tüm bilgilerini vereceğiz. Kuşun sağlık sıkıntısı ben yolladığım gün içerisinde yolda başına bir şey gelirse veya aldığınızda kuşu eve götürdüğünüzde kuşta sıkıntı olduğunu bilip videoyu çekip resmini çekip bana gönderirseniz de yine sorumluluğunu alırım. Ama birkaç gün sonrasında hiçbir şekilde bir canlının sorumluluğunu alamayız arkadaşlar. Çünkü bu canlı bir hayvan, yeri geliyor buradan motosikletle geliyor adam. Bunu da yaşadık. Kış vakti motosikletle gelip kuş alıyor. Kuşu kutuya koymuyor, kafese koyuyor. Hani ısrarla söylüyoruz kutuya koy rüzgar kapmasın bir şey olmaz diyor. Kafesle götürüyor. Kuşu hasta edip öldürüyor rüzgarı görünce. Yani klimanın önüne koyuyor adam aldığı gün. Klima soğukta sabaha kadar klima kuşa vuruyor. Kuş sabah bir kalkıyor donmuş bir halde. Bunlar sizin hatalarınızdır, kusurlarınızdır. O yüzden bunların sorumluluklarını almıyoruz. Kuşu yolladığımız gün içerisinde zaten kuşta herhangi bir sıkıntı olsa hem videoda hem de kuşu aldığınız dakika zaten belli olur. Kuşu aldığınız süreç içerisinde de bir sıkıntı varsa aynı gün içerisinde bize bilgisini verirsiniz. Resmini, videosunu yollarsınız. Eğer kuş tam memnun değilseniz geri alırsınız, gönderirsiniz veya kuş ölmüşse ücretinizi geri göndeririz. Fakat dediğim gibi bu aynı gün içerisinde olan olaylardır. Yani aynı gün alıp da klimanın önüne koyup da öldüren insanlar da çok bilmeden. Onların sorumluluğunu alamıyoruz. Ki zaten bunları detaylı bir şekilde de alacağınız zaman İrtibata geçer, görüşürüz. Fiyatlarımızı dediğim gibi arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Kaç saattir uğraşıyoruz. Sadece suluklarla yemlikleri toparlayabildik. Daha altlıkları temizleyemedik ki altlıkları temizlemem de benim bir saati çok rahat bulur. Yarım saat yani 45 dakikayı çok rahat bulur. Çünkü bayağı bir şey var, altlıklar var ve hepsini yıkayacağım. Yıkayıp kuruladıktan sonra koyacağım. Yine bayağı bir zamanımızı alacak. Yani öyle kolay değil arkadaşlar. Bir kuş beslemek, iki kuş beslemek tamam buraya kadar amenna. Fakat üretime geçtiğiniz zaman gerçekten eliniz ayağınız bağlanıyor. Bir yere gidemiyorsunuz. Gittiğiniz zaman kuşlara bakmak, yani bakması gereken kişiler olması gerekiyor ki o kişiler sizin kadar bakamaz. Yani illaki bir sıkıntı oluyor. Ya eliniz kolunuz bağlanıyor ve zamanınızın birçoğunu burada harcamak zorunda kalıyorsunuz arkadaşlar. Yani öyle kolay bir şey değil. İsteriz ki piyasa, ekonomi biraz daha düşsün, her şey ucuzlasın. Ama görüyorsunuz ki aldığımız her şey zaten gerçekten çok çok pahalı. Yapacak bir şey yok. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.